Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ben yeni yıl hediyelerimi açacağız. Önce bu yeşilden başlayalım. Böyle güzel. Dayandı. Evet arkadaşlar, böyle keselim. Aa, ne güzel. Böyle köpecik. Evet arkadaşlar, buraya koyalım. Şimdi ise bunu atalım. Şimdi atalım bunu. Evet arkadaşlar. Oo, böyle bir fincan. Böyle ayıcıklı. Çok güzel bir fincan. Evet, evet arkadaşlar, şimdi bunu atalım. Oo, böyle kumbara. Evet arkadaşlar, böyle kumbara. Şimdi bakalım gelelim nasıl. <laughs> Şimdi atalım biraz sonra. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle güzel kumbara. Şimdi ise buna geçelim. Oo, böyle bir. Evet arkadaşlar, böyle Spiderman. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun içinde bir tane B M W polis arabası, kapıları açılıyor ve bagajı da açılıyor ve içinde Master köpek balığı, Master Truck var.
Ve arkadaşlar geçelim. Geçelim bu kutumuza. Oo. Böyle bir suluk. Şimdi ise gideyim, su doldurayım, getireyim, size göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle ördekli su kabı. Böyle basıyorsunuz, su dökülüyor. Ve arkadaşlar böyle su doluyor. Evet arkadaşlar, Yeni, yeni yıl, yeni yıl hediyelerim bu kadardı. Ee, kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yeni yılınız kutlu olsun.